Hemen malzemelerimizi sayalım. Burada kullandığımız malzemelerin tamamı aslında hepsi birer gıda maddesi.
Bir dakika, ne için yapıyoruz bunu?
Niçin yapacağız? Yaz geliyor, güzel ayaklar lazım değil mi? Nasırların yumuşaması lazım, topukların güzel olması lazım. Yorgunluk, eve geliyoruz, bütün gün ayakta duruyoruz. O yorgunluğun geçmesi lazım. Size çok basit uygulanacak bir bomba tarifi vereceğiz. Yani e, kelimenin tabiri tam anlamıyla yaptığımız zaman, uyguladığımız zaman bunun ne olduğunu hakikaten göreceksiniz. Ayaklarınızda da hem bomba etkisi yaratacak, akşam çok rahat yatacaksınız. E, yazlık ayakkabıları da ona göre giymek daha bir keyifli hale gelecek. Olacak. <laughs> Sayalım mı hocam?
Evet, hemen başlayalım.
Krem tartar. Krem tartar ne? Ee, onu söyleyelim. Aslında krem tartar kar, kabartma tozu kullanıyoruz ya evde. Onun ham maddesi tartarik asittir ve bir gıda maddesidir. Ee, o ölçülerini vereceğim hazırlarken. Karbonatımız var burada. Limon tuzumuz var. Kullanırız hep. Burada e, Himalaya tuzumuz var.
Hı hı.
E, pembesi e, mineraller bakımından çok daha zengin olduğu için
Pembesi mi beyazı mı? Neden? Mineraller. Hatta yemek içi, açısından da beyazını değil pembesini tüketiyoruz.
pembesini kesinlikle.
Peki. Sonuncusu?
Bu da hocam karışmış hali. Biz şimdi ölçülerini vereceğiz.
Tamam.
Nasıl yapıldığını daha çabuk gösterebilmek için biz burada hazırladık ama ölçüleri e, birebir vereceğiz. Bir tatlı kaşığı Himalaya tuzu. Himalaya tuzunu pembe görün diye ben buraya getirdim ama ben Himalaya tuzunu havanda dövdüm. Tozunu da kullanabilirsiniz, daha iyi olur.
Bir dakika, bunların hepsini tek tek göstereyim. Arkadaşım biraz yakınımıza gelir misin?
Evet.
Ayhan Bey, ben tutuyorum, siz tek tek söyleyin.
Evet. Krem tartarımız var. Krem tartarımızdan bir çay kaşığı kullanacağız. Bir çay kaşığı krem tartarımız var.
Niçin yapıyoruz biz bu karışımı?
Ayak ağrıları, ayakların yumuşaması, kızarıklıklar, nasırlar. Evet. Karbonatımız var. Karbonatımızdan bir çorba kaşığı. Limon tuzumuz var. Limon tuzumuzundan da bir çay kaşığı. Bir tatlı kaşığı da pembe Himalaya tuzu. Himalaya tuzunun biraz daha incesini kullanacaklar ya da havanda çok kolay dövülüyor. Ben burada dövdüm zaten hazırlarken. Bir de istediklerine bağlı olarak burada ayak sağlığı için önemli bitkiler var. İyi yumuşatıcılar var. Mesela gül, mesela lavanta, aynı safa. Burada evet kalendula diye de bilinir.
Kalendula diye de biliniyor aynısı.
Bu hani hep öksürük için içtiğimiz burada da ee, bitkinin ismini unuttum. <laughs> ee, hatmi çiçeği, evet hatmi çiçeği var.
Hatmi.
Bunlardan küçük parçalar halinde böyle içine attık. Biz bunu karıştırdık. Bakın şundan da atalım biraz hocam, renk gelsin.
Vallahi mis gibi de koktu.
Evet. Şuradan Ayvaz şefimden biraz hafif ılık gibi çok su, su alırsak
Su.
Evet.
Doldurayım mı tam?
Şimdi ilkbaharda kışın ayaktaki yorgunluğunu atmak, elektriğini, çünkü ayaklar negatif enerjiyi çeker vücutta, aklınızda olsun.
doldursan sevinirim.
Ee, onun için çok güzel bir tarif verdi. Ilık suyun içerisinde karıştıracağız. Miktarları tekrar söylüyoruz. Bir küçük bir kahve kaşığı, değil mi?
Evet, krem tartar.
Krem tartar.
Ee, bir çorba kaşığı karbonat.
Bu da bir çorba kaşığı mıydı?
Yok, o bir çay kaşığı hocam.
Bu bir çay kaşığı, bir çorba kaşığı karbonat.
Bir çorba kaşığı, bir çorba kaşığı limon tuzu, bir tatlı kaşığı da limon tuzu.
Ve içine koku versin diye gül, lavanta, kalendula yani aynı sefa, hatmi çiçeği gibi e, karışık mis kokan çiçekler.
Evet. Evet, aynı sefer hatmi çiçeği. E, hatta böyle birkaç damla da isteğe bağlı olarak gül, lavanta gibi yağlardan böyle üç beş damla da damlattık.
Çok güzel koktu ya. Mis gibi koktu.
Evet hocam.
Suyumuz hazır mı Ayvaz şefim?
Birazcık kaynasın, hemen veriyorum hocam.
Peki bu arada biz izleyiciye şeyi soralım. E, yediniz mi hepiniz bu iç ısıtıcı? Ne hissediyorsunuz?
Hocam ben bir şey sorabilir miyim? Konuşun.
Evet evet konuş.
Sigarayı bıraktım ben. İyi gelir mi sigarayı bırakana? Dört ay oldu bıraktım.
Yani zaten siz başlı başına çok iyi bir iş yapmışsınız ama çok güçlü antioksidan zaten üzümden hep bahsediyoruz.
Harika.
Çekirdeği ve kabuğu var orada. Ee, aşağı yukarı siz burada bir kaşık yediğiniz zaman bu bahsettiğimizden emin olun ki koca bir salkım üzüm yemiş olacaksınız. Dolayısıyla da bir o kadar güçlü antioksidan almış olacaksınız. Burada bu yaptığımız karışımı tabii böyle bırakmayacağız. Burada küçük, hepimizin evinde vardır değil mi? Böyle küçük sosluklar. Şöyle hafifçe bu sosluğun içini şöyle bir ıslattık. Biraz fazla geldi. Bu karışımımızdan alıyoruz. Bu sosluğun içine
Sonra biraz daha.
gördüğünüz gibi dolduruyoruz. Şöyle koyalım. Sonra üzerine çok hafif böyle bakın görüyorsunuz değil mi? Su püskürtüyorum. Ve sert bir cisim yardımıyla bastırıyorum. Sıkıştırıyorum. Evet. Böyle ellerimle de yapabilirim. Suyumuz hazırsa ayak ayak bombamız hazır. Bundan, bu karışımı yaptıktan bu soslukları bir sürü koyabilirsiniz. Bunları yalnız yaptıktan sonra bir jelatinle saracağız. Hava almasın diye, dışarıya kaçmasın diye. Bunu büyük bir dökün hocam önceden.
Dökeyim mi sıcak? Bu, bu soğuk su, bu da sıcak.
Hı hı. Ayaklarımızın dayanabileceği kadar ılıklıkta bir suyu alıyoruz. Bunlar kuruyorlar. Akşamlar özellikle yorgun geldiğimizde arası.
Şu an ılıkla sıcak arası.
Tamam hocam.
Ilıkla sıcak arası.
Bakın şöyle yaparsak, size de şöyle biraz kaldırayım.
Ayaklarınızda jacuzzi etkisini göreceksiniz. Ve bu daha kurursa çok daha uzun süre bu süre
Peki bir şey söyleyeceğim.
devam ediyor. Evet hocam.
Ee, aynı zamanda sırf ayaklar için demeyelim, eller de yorgun oluyor.
Kesinlikle.
Mesela bunun içine eller de konulabilir mi?
Eller de koyulabilir.
Hadi koyalım.
Evet.
Yüzüğe bir zararı yoktur herhalde değil mi? Şu yüzüğümü sana vereyim.
Alayım hocam.
Çok hoş bir duygu. Çok güzel bir duygu. Fokur fokur hakikaten jacuzzi etkisi gibi.
Evet.
Yalnız mis gibi, bunun kokusu bile insanı rahatlatır. Sık sık söylüyorum. Ayak tabanlarımız kadar eziyet çeken yerimiz var mı gün içerisinde? Var mı? Dar ayakkabı bir yandan, çorap bir yandan, havası bütün günde üstüne basılıyor. Ondan sonra e, bu ayaklara günah. Sabah ve akşam ayaklarınıza iki dakikacık masaj yapın. Ve akşam eve geldiğinizde çok ayakta durdunuz, üşüttünüz, karnınız ağrıyor. O zaman mutlaka ayaklarınızı bir beş on dakika ne yapar biliyor musunuz? Gözünüzü kapatıp güzel de nefes alıp verirseniz sakin, bütün negatif enerji vücudunuzdan çekilir.